Keyfinize bakın. Dünya kime kalmış? Aslana mı kaplana mı? Çakal olmayın yeter.
Kimse sakalımızın aklına aldanmasın. Şahan kocasa da vermez avını, ta ezelden kurt en iyi kurt olur. Öyle çara çakala meydan bırakacak yapımız yok evelallah.
Kartal avını öldürmeden önce göğün en yüksek noktasına kadar çıkarır ve yere bırakır.
Kartal kurdu koyun zannederse, yukarıdan ancak yere çakılır.
İhtiyacımız var. Samimi yüzlere gerçekten ihtiyacımız var. Yalan dolan olmayan yüreklere ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. Evet. Sevgili dostlar, canlı varlıkla cansız varlığı değişen insanlara da yazıklar olsun diyoruz. Evet, evet. Dost insan dürüst olur, samimi olur, düzgün olur. Evet. Yılan gibi eğri büğrü olmaz. Olmaz, evet. Ok gibi dümdüz olur.